Her şey yerli yerinde. Merhaba, benim adım Alisa. Selam çocuklar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba, iyiyiz. Çok iyiyiz.
Pati devriyesi yeni göreve hazır mısınız?
Biz hazırız. Ben hazırım. Bir, iki, üç. Ben de hazırım. Bir, iki, üç. Ben de hazırım. Ben de hazırım. Bir, iki, üç. Ben de hazırım. Beni de bekleyin arkadaşlar. Hazırım. Bir, iki, üç. Oy. Ee, benim arabam nerede?
Chase, peki sen niye arabanda değilsin?
Çünkü arabam yok. Alisa, arabam nerede?
Hmm. <gasps> Bu kutuda olabilir mi?
Hangi kutuda? Aa, orada mı? Bir bakalım. Bir bakayım, burada mı arabam?
Chase, ben sana yardımcı olayım. Bir şeyler buldum sanki. Aa, am.
Ama bunlar benim arabam değil.
Evet, haklısın Chase. Bunların yeri mutfak. Bırakıp hemen geliyorum. Evet, mutfağımıza geldik. Bardağımızı buraya asalım. Tabağımızı da buraya koyalım. Haydi Chase'in arabasını aramaya devam edelim. Sen de gel.
Aa, bir şey buldum. Bakın ben ne buldum.
Chase, aa, sen İngiliz anahtarını mı buldun? Aferin sana. Bu anahtar Rubble'ın olmalı. Ona vereyim ki o da tamirhanesine götürsün.
Evet evet Alisa, teşekkür ederim. Ben gidiyorum.
Haydi Chase, aramaya devam edelim. Aa, ne buldum? Top. Bu topları top havuzuna götürelim. Haydi gel. İşte bu bizim top havuzumuz. Toplarımızı havuza atalım. Haydi Chase'in arabasını aramaya devam edelim.
Hmm, bu sefer gerçekten önemli bir şey buldum. Of, bu da ne?
Wow.
Chase, bakıyorum da bir şey daha bulmuşsun. Wow, bunlar hazine sandığı.
Alisa, bence o sandık korsanlara ait.
Evet Chase, haklısın. Ben bu sandığı korsanlara götürmeye gidiyorum o zaman.
Benim sandığım nerede? Kaptan, bilmiyorum senin hazine sandığının nerede olduğunu bilmiyorum. Hemen benim sandığımı bul, yoksa seni gemiden atarım.
Durun durun, kavga etmeyin. Ben sizin sandığınızı getirdim.
Evet evet, bu benim hazine sandığım. Teşekkür ederiz Alisa, kurtardın beni.
Rica ederim, ben gidiyorum. Bay bay.
Hmm, bu sefer gerçekten buldum. Da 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 dan.
<gasps> Chase, sen arabanı bulmuşsun. Tebrik ediyorum seni.
Evet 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 evet, çok sevindim.
Chase, artık göreve hazırsınız, gidebilirsiniz.
Haydi gidiyorum.
Bakalım kutuda bir şeyler kalmış mı? Burası bomboş. Her şey yerli yerinde. Hmm, şimdi ne yapacağız? Gidip Chase'e yardım edelim. Hadi gel.
Evet, az kaldı, az kaldı. Rubble, ne yapıyorsun? Köprüyü tamir ediyorum. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Ama o zaman ben gideyim, gelen treni durdurayım. Ben gitmeye hazırım. Gitme zamanı. Hayır tren, bir saniye dur biraz. Neden peki? Rubble köprüyü tamir ediyor. Biraz daha zamana ihtiyacı var. Tamam o zaman bekliyorum.
Rubble, ne yaptın? Köprünün tamiri bitti mi?
Az kaldı. Şu parçayı tutarsan daha çabuk bitirebilirim.
Tabii ki Rubble, ben bunu böyle tutayım.
Evet evet, çok iyi oldu. Tamir ettik. Tadilat bitti. Chase, köprü sağlam. Treni gönderebilirsin. Tamam Rubble. Tren, haydi yola çıkabilirsin. Tamam. Çuf çuf çuf.
Wow, tren yola çıktı.
Çuf çuf tren, çuf çuf tren, gidiyor trenimiz. Evet, trenimiz çuf çuf gidiyor. Demir yolumuz sapasağlam.
Evet, ben de çok beğendim trenimizi. Çok güzel gidiyor. Her şeyle oynadık ve yerine koyduk. Artık her şey yerli yerinde. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.